Hanım kız. Güzel kız. Gel gel anne. Gel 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 gel. Çalmadı da çok güzelmiş ya.
Yaramaz kız seni. Yaramaz kız senin.
Kız ne?
Neresinin ağızlarını parmağını sokuyor. Bak bak bak. Isırayım. Parmağını ısırayım. Ham ham yaparım parmağını. Ham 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 ham. Ham ham ham.
<laughs> Gidiyor.
Tabii terlemişim ben saçlar. Saçlarım terlemiş bak bak. Aa, çok sıcak kızım. Çok sıcak, yandık yandık. Kaç gece oldu sıcaktan hiç uyuyamıyorum. Ham. Ham. <laughs> Ham. Daha başlamamış, hiç sıra yok.
Ne yapacağız?
Veremeyeceğiz daha, yok. Elden bitecek iş yavrum, hademeye veremiyorum. Ne zaman onlar şey yaparsa o zaman daha başlamamışlar hiç vermeye. Yok. Belki işte demet topluyor, ot topluyor, daha başlamamışlar çekmeye.
Rüzgar azaldı ama rüzgar yok gibi.
Rüzgar durdu canım, patozu verilir, havası güzel.
Değil mi?
İşte patosçular da demetlerini topluyorlar. Ondan sonra işlerini ayarlayacaklar. Daha işte yok.
Biz buradayken iyiydi aslında.
İyi de işte yok. Elden mi çekiş yavrum? Kendin olsa hemen bugün götürürsün. Ne bugün yarın istersin, Poyraz dindi götürürsün ama elden mi çekiş öyle diye. Nazlanıyorlar. Zorla bir iş yaptırıyorum parenle ama bu da zorla. Elden bir çekiş çok zor. Ah, ah, ah. Atma kızım oyuncaklarını. Elinde oyun oyuncaklarını. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Nasıl mutlu oldu baksana.
Hı, ah. Atıyor oynasa. Şimdi çıkar. Dede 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 dedi kızım. Hadi. Çağır dedeyi.
Baba nasılsın?
Ha, kim gelmiş?
Ha.
Ha?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bahçeden mi geldin?
Terlemiş baksana nasıl abo cıbılık çıkmış, bir banyoya gir bari.
Böyle torunlar olsa da çok terlidir bana. Hiç işe bakmıyor. Hiç işe bakmıyor.
<laughs> Özlemiş misin dedesini?
Sen ne söyledin kız bana?
Ya deden terlemiş kızım.
Ha, bana ne söyledin sen?
Sıcak çok sıcak, ot toplamış terlemiş.
Alelele, alelele. <laughs> Demin ağrıyordun, şimdi büyüklerim geliyor.
İlk geldiğinde korktu, ağlayacak gibi oldu. Şimdi tanıyamadı.
Tanıyamadı mı?
Şimdi tanıyınca gitti.
Unuttun mu kız dedeyi?
Birden söyleyince şöyle gel gel diye ağlayacak gibi oldu. Korktu.
Nereye bakıyorsun, nereye, nereye?
Allah'ım sana çok şükür.
Kızlar patoz değil patoz <laughs> demişsiniz. Biz de bugün Mira'nın karnını doyurduk. Biraz anneme yardım edeceğiz. İş yapmaya başladık. Gel aşkım. Bir duşa girdim çıktım. Çok sıcak. Şimdi sırası. Gel böyle geriye gel. Görürsün o zaman. Ha? Güzel mi? Beğendin mi? Hadi bakalım. Sizi yıkayacağım, tamam mı Ela, karnınızı doyurduktan sonra? Sen özlemiş misin burayı? Hı hı. Hadi kızlar şu saçımı başımı bir toparlayayım. İnanılmaz bir sıcak var. Yani gerçekten Diyarbakır'a gittim, Urfa'ya gittim. Şu anda köy her yerden daha sıcak kızlar. Çocukları...
Gitmiş. Şimdi hortumu buza işiyor da kırar, ezer.
Hello.
Gıcık soyka ya. Yeni geldi adam daha cıvılı çıktı.
Günaydın. Günaydın.
Olmaz olaslar çekilip cehennem'e gitmediler ya.
Ne oldu ama, neye kızıyorsun?
Ya oradan aşağı hortumumuz gidiyor bizim. Kepçe gitmiş bak daha hortumu mahveder orada şimdi. Kopar hepsini. Kapacak hortumu.
Babam gitti.
Yeni şey geldi adam daha dinlenmedi bile ya.
Baba gidiyor mu?
Gidiyorum.
Sanki bilmiyor.
Babam gidiyor.
Ne?
Ela, sana bir şey sorayım mı?
Ne? Şöyle.
Sen bugün ne giydin aşkım?
Şimşe.
Şalvar giymişsin.
Şimşe.
Çok güzel.
Şimşe.
Evet, elbise. Sen elbise dersin, elbise olsun. Öptün mü bebeği? Oh, öptüm. Bay bay bir de teyzelerine. Güzel bir gün olsun de.
Ben de
Heh, bir de günaydın de. Aferin bu kıza. Ay. Baba. Baba ne yapıyorsun?
Evet, ben görüyorum, oradan indiriyorum.
Hadi çayı koydum, gel.
İndir.
Geleyim mi yardıma sana? Baba ne yaptın baba? Hallettin mi?
Hiç şey yapmadım.
Gönderdin mi? Gönderdin mi?
Gönderdim gittiler.
Oh, iyi yaptın.
Ama kaçacaklarmış mecbur.
Oh annesi. Balkonda serinliyoruz.
Çok sıcak Tayyar Bey.
Gerçekten çok sıcak. Ama nasıl efil efil esiyor burası görüyor musun?
Evet Tayyar Bey.
Ah, o da keyif yerine geldi.
Mira. Hello kız.
Güneydoğu'daki sıcak çarpmasından sonra Köy ilaç gibi geldi bize ya.
<laughs> Evet, saçları da uzadı bu hanım kızı.
Oy, oy.
Aa, babasının şampuanları iyi geldi. Saçlarına baksana, ipek gibi.
Evet.
Kalk ayağa, tay tay dur bakayım.
Oh, sapsarı, aynı altın sarısı gibi.
Tay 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 tay. Hop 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 hop. Oh oh.
Nasıl tatlı, nasıl tatlı. Aynı olsun tatlı bu. Aynı.
Allah Allah. <laughs>
Aynı. Nasıl?
Çok güzel köy yoğurdu, 10 numara.
Anamın köy yoğurdu.
Bak bir kaymağını şimdi.
Bak. Şu kalınlığı göstermek istiyorum sizlere. Nasıl?
Çok güzel. Taş gibi.
Taş gibi değil mi?
Bu işin sırrı ne Tayyar Bey?
O zaman doğal olması. Doğal olması gerçekten. İstanbul'da biz köy yoğurdu diye alıyoruz, köy sütü diye alıyoruz ama anacığım bak nasıl götürüyor bak.
Aç aşkım. Güzel mi? Bak bak bak, daha yiyeceğim diye bak bak.
Ah. Yumurta organik, yoğurt organik. Sebze meyve bahçeden. O zaman.
Çok güzel Tayyar Bey. Baksana kaymağının yoğunluğuna. Çok güzel.
Oh oh.
Bundan yağ da yapılıyor anam.
Tabii. Anacığım bunu dibiye koyuyor. O zaman dibek yayık diyorsunuz. Yayık dibiğine. Orada yağ çıkıyor. Ayran çıkıyor. Yağını ayrı satıyor. Ayranla çökelek yapıyor ayrıca. Yoğurt diyorum. Onu biz şey diyoruz. Lor peynir diyorsunuz. O zaman görüyor musun? Yıkılan köy evi. Kullanılmaz halde.
Kullanılmaz hale gelmiş Tayyar Bey. Burası Tayyar Bey'in büyüyüp yetiştiği köy arkadaşlar. Liseye kadar burada okumuş.
Beton
Evet, bunlar da köydeki konteynerler arkadaşlar.
O zaman köyün merkezinde bu şekilde konteynerler kuruluyor.
Rabbim bir daha.
O zaman köy evlerinin çoğu bak ağır hasarlı, bu evde artık kullanılamaz halde.
Evet, bakar mısınız? Dam tamamen göçmüş arkadaşlar.
Evet abi.
Bazı yerler hiç etkilenmezken bazı yerler tamamen etkilenmiş.
Beton yapılar sağlam.
Baksanıza çadır kurmuş evlerin önü hep bu şekilde.
Orası çadır gitmiş.
Rabbim bir daha o günleri yaşatmasın.
Şuraya bakar mısın?
Evet.
Şey gitmiş.
Evlerin bir kısmı dökülmüş tamamen.
Şurada var.
Çok acı bir durum Tayyar Bey. Bir daha Rabbim yaşatmasın.
Şurası var.
Evet.
Bak bu evde fazla bir şey yok.
Yakala.
Sakın. <laughs> Karpuzun iyisi Maraş'ta mı olur, Diyarbakır'da mı Tayyar Bey?
Diyarbakır gibi olmaz tabii burası ama o da herhalde oradan geliyordur buraya o zaman.
Evet Tayyar Bey.
Diyarbakır'ın meşhur tabii.
Olabilir. Hadi bakalım.
Orada dondurma, tarhana, biber.
Alışverişimizi yapalım annemlere.
Karıştırmayalım. Evet. Hadi bakalım.
Aşurelik malzememizi alıp.
Yakala.
Hayır Tayyar Bey. <laughs> Herkes Ela'yı görmeye gelmiş. Ne güzel bak, bir sürü takipçilerim gelmiş.
O cebine koyma.
Nasılsınız?
Sen koy götür
Biz sizi devamlı takip ediyoruz.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Çok seviyorum sizi ben.
Allah razı olsun.
Geldiğinizi biliyorduk. Buradan oraya mı gitsek diyorduk.
Aa! <laughs> Ben de aşurelik malzeme alacağım.
Ay burada karşılaşacağımı hiç inanmazdım.
Kaynanama aşure yapacağım diye geldim. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim Allah'a şükür, seni sormalı.
<laughs> Ben de iyiyim. Çok şükür.
Çok şükür.
Allah'a çok şükür.
Gerçekten sana inanamadım ben.
Çok sıcak. Çok sağ olun. Çok sıcak.
Çocuklarını da çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hepiniz aynı aynı giyiliyorsunuz ya, çatlayayım ben oradan.
Öyle mi? <laughs> Çok sağ olun.
<laughs>
Allah razı olsun. Hadi fotoğraf çekilelim. Ela. Saçlara bak, saçlara dalga dalga. Ela, sana bir şey sorayım mı? Sen ineği seviyor musun aşkım? Seviyor musun ineği?
Ben seviyorum.
Öyle mi?
Mama şişin mama.
Seviyor musun? Mamasını yesin aşkım. Ham yapsın mamasını. Tamam mı?
Ay.
Saçlar. Tayyar Bey aynı anası gibi kıvırcık. Güzel.
O zaman. Bak bir tek suyu bit. Suyunu içiyor bak, gördün mü? Hıpır hıpır su içiyor. He? Neydi? Evet o zaman. Suyumuzu içtik. Şimdi içeri gireceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bak nenesine neler getirmiş Eloş nenesine.
Ne getirmiş?
Ha.
Anacığım Mardin'den sana kahve. Mardin'den baharat. Şeker.
Bilmiyorum şekeri yavrum.
Gelin de ne getirmiş bakalım gelin?
Bak. Bu da Diyarbakır'dan tatlı.
Diyarbakır'dan kadayıf ana sana.
Kadayıf. Kaç kilo aldın Tayyar Bey?
Meşhur. Ya hazır. Yine yiyeceğiz.
<laughs>
Onu da açacağım, onu da açacağım dur. Ve Antep'ten de baklava ana. Her gittiğimde de bir şey getirdim.
Babam sever mi ana? Tatlıyı babam seviyor.
Bunlar.
Bunlar karışmıştır. Bunlar
Niye,
Ha?
karışmıştır.
niye zahmet ettiniz o kadar şimdi? Ne yapacağız biz ya?
Olur mu, yersin anne.
Al ana. Sumak yemekleri katarsın.
Tamam var benim var.
<laughs>
Acı biber.
Acı biber.
Yemekleri katarsın. Tamam katacağım ha.
Abo.
Oh oh oh.
Yer, bak hele yerseniz bunu siz alın. Ben acı yiyemiyorum ya.
Yok anne yersin bak, bu da baklavaları.
Acı yiyemiyorum yavrum acı. Acı.
Haydi bakalım.
Tatlı yersin.
Acı yiyemiyorum.
Bu Diyarbakır'ın meşhur anne. Meşhur burması.
Burma kadar şimdi.
Burma kadayıfı.
Şurası içinde.
Şurası içinde.
Akşam getirin yiyin ki yemekte var hep.
Bir tane yiyelim bunlar bir dur ya.
Hepsini yiyin. Akşam getirin de birinin paketinden yiyin.
Anacığım.
He.
Ben bunu Tibelik'te çalışırken keşfetmiştim. Hep al. Dün bir tane.
Yer ki görme, beni yesin gelmesin. Yok, yiyemem. Damaklarım ağrıyor. Ne yiyeyim? Şimdi ben yiyemem şimdi.
Çocuklar, nereye gidiyorsunuz?
Tarlaya gidiyoruz. Bak.
Evet, çok güzel olmuşsunuz. Çok güzel olmuşsunuz çocuklar.
Ben arıp evden bir şey alacağım.
Al bakalım. Öpücük yap Lina. Oh, Eloş. Ah.
Evet çocuklar.
Ne?
Kim acıktı bakalım?
Evet.
Kim yemek yiyecek? Bütün gün bahçede çalıştık mı?
Ben. Hayır diyorum.
Oynadık mı? Ne yaptık bahçede bugün?
Köyde mi yiyeceğiz yoksa yemek yerine gidelim?
<laughs> Evet.
Hayır, ben köfte yaptım aşkım size.
Çok güzel köfte yapıldı kızım size.
Evet. Hadi bakalım hanım kız, sen de acıktın mı?
Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
Hadi mama yemeye.
Gidiyoruz. <laughs>
Oo, hadi.
Baba, niye beklemedin bizi? Niye yanımıza gelmedin?
Gördün mü ki?
Görmedin mi bizi?
Yok.
Hadi bin arabaya.
Hadi geldik zaten yürü.
Hadi gel. Biliyor musun Tayyar Bey? Arabaya bile binmiyorlar.
Evet gelmiyor.
Hadi gel. Dur Tayyar Bey, bekle.
Gelmiyor gelmiyor.
Yürü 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 yürü.
Hadi bakalım Eloş, gel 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 Lina gel. Gel aşkım.
Nereye koyacaksın tava işi?
Gel. Hadi düş bakalım.
Anlaşma bilmiyorum ki.
Salatayı şöyle.
Düş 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 düş.
Şöyle yapalım.
Hadi düş bakalım,
Şunu
Hadi bakalım.
düş mü?
kaldırak mı bu tepsiyi?
Ha,
Hayır.
Hoppa.
kaldırabiliriz ha.
Bunu ayağını çekek.
Ha.
Şöyle tava şuraya o köfteyi oraya koysun.
Şöyle ortaya Aferin.
Hı.
Oy anam oy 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 oy.
Hadi bakalım. Baba. Gel. Niye gelmiyorsun?
Vay, gelecek içeri getirin diyor.
İçeri mi götüreyim diyor.
Yok yok götürmez. Dizi bakıyor dizi.
Ha?
Ne dizisi çocuk gibi Allah Allah.
Ha, televizyona bakıyor. Neye bakıyorsun baba?
Bize bakın siz yiyin.
Gelmiyor mu?
Yok.
Niye?
Bizim bitmeyince gelmem.
Ne yapmaya? Dizi bitmeyince gel. <laughs>
Bu yaştan sonra yeni adetler ya.
Ne dizisi?
Hangi diziye bakıyorsun baba?
Ne dizisi?
Gel de bak.
Gel de bak. Dur bakalım hangi dizi izliyor babam. Getireyim mi oraya tabağını?
Yok yok.
Ha.
Sen bunu götüreceksin yavrum.
Ne yapacak?
Gelsin şuraya ya.
Evet.
Sen bunu götüreceksin köfte.
Bu yaştan sonra
İç aşkım. Hadi Lina gel.
Hayır.
Ha, teyze.
Ha bak bakayım baba tadına.
Bir tabak.
Yedim de yavrum soğumuş, canıma şey olmadı yani. Yoğurtla falan yedim. Ben çok yiyemiyorum, yağlı geliyor bana.
Evet.
Yağlı geliyor.
Evet.
Babam yesin bakalım tadını beğenecek mi köfteyi?
Beğenir babam.
Ekmek de şey.
Ela.
Ben yağlı istemiyorum, yağlı geliyor.
Ha?
Hep yağlı geliyor diyorum, ben yağlı pek yiyemiyorum.
Allah Allah, ne ya?
Ağır geliyor işte, değil mi?
Ayar mısınız?
Tayyar Bey yine geldi bizimki. Bunlar var ya ters dönünce bir daha düz dönemiyorlarmış Tayyar Bey.
Allah Allah. Ha.
Bak kaldı öyle. Ne yapacağız?
Evet. Ela kalsın. Kalsın tabii.
Dilim ondan zaten ne?
Vallahi kaldı.
Ana bu şey böceğiymiş.
Ne böceğiymiş bu?
Sen söylemiş miydin?
Bak bakıyorum.
Yok.
Vallahi ters döndü, düz dönemiyor gerçekten kızlar. Ya dönerse?
Eğer gitmesin korkarsın.
Eloş gelme aşkım.
Ela korkarsın ha.
Ela korkuyor musun?
Böcek.
Ben şişeceğim. Ay.
Ne yapacaksın?
Ay.
Bak Önce sürekli hadi.
Ben şöyle kaçacağım.
Süpürgeyle sileceksin.
Eremem kızım, eremem.
Baba.
Aferin Eloş'a.
Başardık. Gitti.
Aferin. Ne yaptın Ela sen?
Şimdi şey yaptım.
Ne yaptın?
Şimdi şey yaptım.
Süpürge yaptın.
Bu şey
Süpürgeyle.
Evet. Kovaladın mı sen onu? Aferin sana. Öpücük yap teyze.
Bu şey de böcek.
Evet. Kovaladın mı? Öpücük yap bir de teyzelerine.
Aynı babası gibi.
Muah.
Cesur. Korkusuz. Hoppa. Bakalım kaç kilo bakalım karpuz. Kaç kilo karpuz? Kaç kilo? Hani kaç kilo vardır sende?
Bilmiyorum vallahi. 25, 20, 25.
He? O kadar yok canım.
Yok mu?
13-14 falandır hani.
Ha, anca. Ya demeyin.
13-14 falan.
Kilosunu da demeyin çocuğun ya. Nazar aldırırlar ya.
Tahmin ediyorum yani, tahmin ediyorum. Biz nasıldık küçükken?
Vallahi çocuğun nazar aldırır. Daha biraz şey, daha biraz daha etli.
He? Biraz daha mı toplu bu?
Toplu he.
En çok kim topluydu bizden? Çocuklardan.
Normal siz öyle.
Hepimiz normal.
Normal maşallah.
En iştahlı kimdi hani?
He?
En iştahlı.
İştahlı. Ne bileyim ben de şey etmedim ki.
Hepsi aynı mı? Unuttun mu 5 tane çocukluğunu?
Beslemedim ki ben.
<laughs>
Meme verirdim yani. Sütte.
Peki yemeğe geçince?
Hı?
Yemeğe geçince?
Ya ne bileyim yemeği yiyince hep yerdiniz.
Hepsi aynı mı?
Ben ağzınıza kaşıkla vermedim ki ne.
Allah Allah. Hepimiz hayatta kaldık. Öyle bir şekilde kaldık.
He, biraz büyüdüm. Kendi kendinize beslerdiniz yani.
O zaman görüyor musun bak?
Aynen.
Ha.
Ben size diyorum Lina'yı falan beslemeyin koca kızı diyorum.
Çocukların ağzına.
Hala besliyorsunuz Lina'yı. Siz çekin.
Fren çekeceksin inşallah.
Aşk olsun Tayyar Bey.
Bunlar hep kendi kendine mi yerlerdi?
Tabii. Biraz büyüdü mü kaşık verirdik eline, sofrayı açardık, dökemeke yerde alışırdı.
Ah o zaman
Alışırlardı. Şimdi öyle değil çocuklar tabii.
Ah aha.
Ya şimdi siz alıştırıyorsunuz.
Ah.
Ye ha ye ağzına ağzına gezerken gezerken çocuk besliyorsunuz. Öyle çocuk olur mu?
İşkence değil mi?
<laughs> Aynen.
Kendimize işkence yapıyoruz.
Ya.
Peki anne o zaman çikolata falan yiyorlar işte. Yemiyorlar eşik falan.
Çikolata bizim zaman bakkal yoktu ki bir şey yoktu.
Çikolata yok mu?
Sen onu aç.
Siyah üzümümüz vardı. Bastık yavaş.
Haydi bakalım. Şalvarlıya bak şalvarlı.
Bak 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 dede ekmekçisi.
Vallahi billahi kızım Barış gene şöyle böyle de bırak.
Bak.
Barış gene maşallah gene o kadar bir şey yapıyor.
Dede de gelir olmuş kalam. Dede de gelir olmuş. Dede.
<laughs>
Niye kaçtın? Hı? Annen ne yapıyor? Annen.
Akıllanıyor.
Annen ne yapıyor?
He.
Hı?
Dedeyi sevdi dedeyi.
Annen ne yapıyor? Gene ne yapıyor?
<laughs> Öpücük yap dedeye aşkım.
Bir işe gidip çalışsa
Baba sana kahve getirdim, gördün mü?
bir işe gidip çalışsa.
Görmedim.
Dibek kahvesi.
Yap da getir.
Yapayım da getireyim dur.
Yap da getir.
Yapayım da getireyim. Hadi bakalım.
Dedeye ver önce. Bir tane dedeye ver sonra da.
Aferin. Aferin.
Hemen atmış ağzına bir tane.
Ha.
Hı-hı.
Yiyenler
Bunlar badem şekeri baba. Bu da kahve.
Gördün mü dedeye?
Alsana bebeği Tayyar Bey, Mira'yı. Babam rahat rahat içsin kahvesini. Çok sıcak. Al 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 al.
Oy, oy, oy.
Hoppa. Bakalım beğenecek misin dibek kahvesi baba?
bakacağız.
Ha, şeker de getir Ela.
Yavaş. Arkadaki koy.
Dedeye şeker getir, dedeye gel. Gel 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 Ela hoş. Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Mardin'den değil mi? Mardin'den aldık.
Mardin'den.
Evet. Şekerini de getir Eloş. Bir tane dedeye şeker ver.
Dedeye şeker verdi.
Ha, bu da mavisi makbulmuş baba.
Hiç gittin mi baba Mardin'e? Mardin'e gittin mi hiç baba?
O dedeye vermiyor ki kendi yiyecek.
Sen diyecek. <laughs> Hayır.
Mavisi makbulmuş. Beğendin mi baba?